Ya baba bey, bak bana izin ver. Ben şu dayımı bıçaklayayım ya. Bir insan hem bu kadar güleç hem de bu kadar gaddar olamaz. Adam hem ocağımıza incir ağacı dikiyor hem de o ağacı sanki Tema Vakfı'nın yararına dikiyormuş gibi sırıtıyor.
Tamam oğlum, tamam. Sesini yükseltme, sakin ol. Esas mevzu dayın değil. Ben onun ağzını burnunu düzlüğe düzlüğe yola getirmesini bilirim de. Annenin abisi. Gün olur devran döner, o iyi olur, biz kötü oluruz. Onun için bırak hiç ağzımızın tadı bozulmasın.
Lanzek. Kostik Nadir Efendi'nin giysileri var böyle kıyıda köşede ha. Bunlar ihtiyacı olanlara dağıtıversene. Ha? O da böyle Kosnik Efendi de oturduğu yerden sevap kazansın.
E, olur babaanne.
İyi akşamlar benim biricik geniş ailem. Size kolay kolay sevgi getirdim. De. Ne oluyor ya? Eve kargo kamyonu mu girdi? Ya da elikçi bayram temizliğine mi doyamadı? Ne oluyor ya? Niye kalkındık böyle?
Taşınıyoruz oğlum.
Ne?
Dayının masa başı oyunlarına artık baban da dayanamadı biz de. Gelen ilk müşteriye evi komple satıyoruz.
Bir dakika baba. Bak sakın dayımın oyununa gelmeyin ha. Benim planlarım var. Ya dayım yalan konuşuyor. İhtiyacı olduğundan değil ya. Yatırım yapacak. Ondan satıyor evi.
Tamam oğlum, tamam. Dayına bulaşma, iyicene bulaşık olursunuz. Benim artık taburama geldi, dayanamayacağım. Taşınıyoruz. Hadi sen de yavaş yavaş toparlan.
Baba. Ya. Ya baba Allah sen yapmayın ya. Allah Allah. Şişt, Nilü.
Hı.
Başkası bırak sen bari toplanmaya.
Baba taşınmayalım buradan.
Ya zaten niye taşınıyoruz ki? Ya kusura bakma Cevahir ama şu senin dayın da bir acayip adam yani. Yemin ediyorum böyle kafasını gözünü şey... Tamam ben kendimi aşmayayım da şimdi tabii.
Bir dakika. Ben varım burada. Atlangoçya Devlet Başkanı Cevahir Kirişçi. Sen dayımı niye dert ediyorsun ki? Ben dayımı devre dışı bırakıyorum. İkinci devre yok. Ama problem Kuti. Dinlemiyor beni ya. Anlamıyor. Ne yapayım?
Cevahir alınma ama ben de Kuddusi Baba'ya katılıyorum yani. Ya bırak artık bu dayının hakkından yeğen gelir triplerini ya. Ayrıca benim aklımda bir çözüm var ama tabii sana danışmadan harekete geçmedim.
Güzel hareket neymiş o söyle bakayım.
Babamdan yardım isteyelim.
Baba derken? Babam babam hangi baba? Senin baban.
Benim babam.
Duymamış olayım. Duymamış olayım. Alo, kesinlikle karşıyım. Baban fırınımızı aldı, küreğini bize bıraktı. Kesinlikle karşıyım. Ayrıca da böyle bir şey yaparsan vallahi küserim sana ha. Ya bana olan güveninizi tazeleyin ya. Şu surata bak. Güveniniz akmış. Allah Allah.